Değerli izleyenler, Azerbaycan İran'dan üst düzey bir konuk ağırladı. İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif resmi temaslarda bulunmak üzere Azerbaycan'a gitti. Zarif Bakü'de Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından kabul edildi. Mevkidaşı Ceyhun Bayramov'la görüştü. Bölgesel işbirliği mesajı verdi.
İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif Azerbaycan'da. Zarif, Bakü'de ilk olarak Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından kabul edildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre görüşmede Dağlık Karabağ'ın yeniden imarı ve bölgesel işbirliği konuları gündeme geldi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, İran'la ikili ilişkilere önem verdiklerini belirtti. Karabağ'da başlayacak çalışmalarda İranlı şirketleri de görmekten memnunluk duyacaklarını kaydetti. Aliyev, Hüdaferin Barajı ve bölgede kurulacak hidroelektrik santralleri ile ortak elektrik üretimi, enerji yatırımları ve yeni ulaşım hatları gibi konuların görüşüleceğini belirtti. İranlı bakansa toprakların işgalden kurtarılması dolayısıyla Cumhurbaşkanı tebrik etti. İşgalin sona ermesinin bölgede sağlıklı ve iyi ilişkilerin başlangıcı olacağını söyledi. Aliyev'in üç artı üç işbirliği formatı teklifine uygun olarak bölgedeki altı ülkeye ziyaret gerçekleştireceğini ifade eden Zarif, ülkesinin bölgenin kalkınmasında yardımcı olmak arzusunda olduğunu da bildirdi. İran Dışişleri Bakanı temasları kapsamında mevkidaşı Ceyhun Bayramov'la da bir araya geldi. Görüşmede ikili ilişkiler ve bölgesel konular ele alındı.